Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım. Tamam. Nasıl yapıyorduk? Bir bakalım. Şöyle şuraya koy. Evet. İyi diyorum. Böyle ne? Aman neyse. Boş verin. Şuradan böyle oynasam ne oynasam? Şunu oynayayım. Yok olmaz. Şunu oynayayım, yok olmaz. Hadi be. Ha, şu olur. Oyna. Tamam oldu. Şunu oyna. Ay. Olmadı yine. Şöyle oynasam ya. Bu nasıl bir oyun ya? Niye gözlük takıyorum ben? Ya niye gözlük takıyorum? Sağ ol abicim. Hı? Nasıl yapacaktık abi? Ha buymuş. Tamam. Başka bir şey bulalım. Bu olur. Tamam. Şu olsun. Aa. Hı. Ya. Hadi be. Sağ olayın. Bana çok yardım etti. Çok çok basitti. Tamam, iyi gidiyorum. Tamam. Bakın 3 3 kaldı. Hızlıca yapmam lazım, hadi. Aferin. Evet, bitti arkadaşlar. Bölümü geçti.